Videolarımızın devamı için beğeni ve abone olmayı unutmayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Libya'da son dakika bütün gelişmelerin hepsini bizim kanalımızdan takip edebilirsiniz. Libya Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru temsilcisi Ulusal Mutabakat Hükümeti U M H bağlı güçlerin yürüttüğü Öfke Volkanı operasyonu resmi sosyal medya hesabı üzerinden yapılan açıklamaya göre ülkenin doğusunda gayrimeşru silahlı kuvvet kuvvetlerin lideri olan Halife Hafter'e bağlı milislerin bulunduğu Terhane kentinde halkın havadan Arapça ve ile Rusça bildiri atıldı. Turhane halkından, milislerden ve bulundukları noktalardan uzak durmaları istendi. Bildiride her bir silahlı kişi bizim için havadan ve karadan meşru bir hedeftir. Silahını bırakanlar güvendedir. Savaş askeri olarak sonuçlanacak. Bizler daha fazla kan istemiyoruz ifadeleri yer verildi. Turhane operasyon dün sabah başlamıştı. Libya hükümet güçleri Hafter milislerine başkent yönelik saldırılarında hareket ve ikmal merkezi olarak kullandıkları Turhane kentini Hafter milislerine geri almak için dün sabah operasyon başlatmıştı. Turhane çevresindeki bazı bölgeleri Hafter milislerinden temizleyen U M H güçleri çok sayıda ağır silahı ve zırhlı aracı ele geçirmiş, bazılarını da etkisiz hale getirmişti. Operasyon yüzden fazla Hafter milisini de esir alındığını bildirmişti. Birleşmiş Milletler'den insani ateşkes önerisi yapılmıştı. B M dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgını nedeniyle Libya savaşan taraflara yirmi iki Mart insani ateşkes önerisinde bulunmuştu. U M H öneriyi kabul etmiş, Hafter tarafı da çağrıyı kabul ettiğini duyurmuş fakat dakikalar içinde Trablus'a roketli saldırı gerçekleşmişti. Libya ilk Covid on dokuz vakasını yirmi üç Mart'ta tespit edilmesinden bir gün sonra Hafter milislerini başkent Trablus'u yerleşim bölgelerine son dönemdeki en yoğun saldırılarından birini gerçekleştirmişti. U M H askeri birlikleri yirmi beş Mart'tan itibaren sivillerin hayatını korumak için savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçtiklerini ve Barış Fırtınası operasyonunu başlattıklarını açıklamıştı. Hükümet güçleri on üç Nisan'da ülkenin batısında sekiz yerleşim yerinde Hafter milislerini çıkartarak yaklaşık üç bin kilometrelik alanı milislerden temizlediklerini duyurmuştu. Ve ayrıyetten birçok dış basında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait insansız hava araçları kullanılarak Çin'den alınan B A'ya ver, B A tarafından e, Hafter milislerine verilen insansız hava araçlarının Türk e, insansız hava araçlarının karşısında hiçbir etki gösteremediği ve insansız hava araçlarımızın e, B A'nın Hafter milislerine verdiği insansız hava araçları karşısında çok üstün yeteneklere sahip olduğu ortaya çıktı. Ve dünya basınında yer almaya devam ediyor şu anda arkadaşlar.
Videolarımızın devamı için beğeni ve abone olmayı unutmayın.